Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival Games 3. bölümümüze karşınızdayım arkadaşlar. Legend Craft Server'ındayız arkadaşlar. Bugün Level'da oynamak istedim arkadaşlar. Neden arkadaşlar diyorum onu da bilmiyorum. Ben ya bugünkü konum kulaklığım arkadaşlar. Yeni kulaklık aldım. Cuma günü onun, yani şu an değil yani. Kargo da geliyor yolda. Oye kargo kargo oye kargo. İşte arkadaşlar yeni konum. Oha. Yeni konumu arkadaşlar Rampage RN 9. 9 arkadaşlar. Ya lagını sikim ya. Bu kadar neden lag var? Ah. Ah. Abav. Ananı satayım, bir diş çekiyorum lan. Ah. Böyle lag düzelsin, ben geliyorum. La internete bakın lan. La internetten amına koymuşlar la. Bu nedir la? Oğlum Nicolas Signal 3 diş çekiyor anasını satayım. Benim o da ya. Oğlum 3 diş ne ya? Hafız diş çekimi. Beyler benim bir de kota doldu. Bu kadar lag yoktur belki. Benim kota dolmak üzere sınırda şu an. Belki ondan da lagın etkisi vardır. Belki çok az vardır. Benimkiyle beraber hayvanat gibi yapıyor. Bir de Bandicam'le çektiğim için Bandicam hem kastırıyor, bende de bir de lag yapıyor. Öküz gibi. O zaman bu. Oha aman. Tamam. Tamam güzel. Sen koyun. Sen ölmezsin kardeş. Doğal hediyemiz olsun. Uf. Aha. Pandik. Ay pandik. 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 Pandik pandik. Beyler lag düzeldi şu an. Ananı. Pandik diye birisi vardı, tamam mı? Oha! O, o. Ah, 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 ah. Onu kestim, tamam mı?
Sonra İbnenin birisi şu an target atıyor. Nerede kestiğimin yerini de göstereyim. Bekle şuna bir target atayım. Amına soktuğumun oha. Beyler burada takıldı. Sonra laga gitti. Burada öldü. Golden Apple çıktı. Senin. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel. İki laf sohbet edecek. Mala bağlı. Gel ya. Böyle olacaksınız beyler. Oh yeah. Oha. Oğlum baga girmiş lan. Heyo Dramax'la girdim. Ay Nicolas Signal'la girdim. Heyo Dramax'ın ismi ikisiyle de kayıtlıyım da. Yani. Baga girmiş, bir şey olmaz. Şunları yap. Şöyle yap. Şunu al, şöyle yap. Şunu al. Lan. Oğlum bu böyle. Şunu siktir et. Oğlum gitsene. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şu amma konuştum, bunu al, şunu al. Şunu al, şu alsın, şunu at, şunu at, şunu at. Al, şunu at, şunu at. Oğlum ben konumdan bahsettim mi? Bakayım. Böyle bahsetmediysem de ya da bahsettim mi bilmem, yine de. Bak oğlum. Bak. Fahişe misin? Al amına koyayım, al. Seni sikeceğim şimdi. Orospu çocuğu. Gel gel. Al al. Al amına koyayım, al. Al. Al al. Ne oldu lan? Ya da dur dur dur. Ya da bekle dur dur dur. Ya da Ali. Ali. Ölüm maçında. O ya partizani video çıktı diye çok mutluyum.
Ya işte oğlum ya unutturdu orada. Ya da bak konumdan bahsetmediysem de ya da bahsettim bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şimdi bahsedeyim yine. Beyler bugünkü konum kulaklık aldım SGM Ice. Yok lan. Oğlum mouse lan o. Yok kafam karıştı. Beyler Rampage RN 9 yani yeni kulaklığım. Şu an video çekmiyorum onunla. Cuma günü video çekeceğim. Kargoda geliyor yani. Cuma günü kesin onunla video çekerim. Ses kalitesi bayağı bir iyi. Mavi kırmızı değil ama. Mavi kırmızı seçeneği var. Bakın mavi aldım. Ya siktir git oğlum. Şöyle uç. Şöyle uç. Şöyle. Heh, bol orada. Ya da yok salarsa sevinirim ama. Ananın. Oğlum bak şu pezevenkten çok korkuyorum. Çakmak var mı? Poz ver lan, poz ver.
Tamam. AC var mı? Ya beyler tamam. Tamam. Go. Go go go. Oo Ali. Oo Ali Bey. Beyler kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmadıysanız atmayı da unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Lan.